Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün terbiyeli misket çorba yapacağım. Önce malzemelerimiz. Misket köftelerini dondurucuya atmıştım. Şimdi çıkarttım. Bir kase misket köfte, bir çay bardağı pirinç, bir kaşık nane, bir kaşık tereyağı, bir kaşık sıvı yağ, terbiyesi için 2 kaşık un, 1 su bardağı yoğurt, bir tane de yumurta sarısı. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım. Önce pirinçlerimizi yıkayacağım. Sıcak suya koyacağım. Pirinçleri yıkadım. Sıcak suyun içine ilave ettim. Bu arada 1 litre suyumuz var. 1 litre ölçtüm. 1 litre suyun içine bir çay bardağı pirinci ilave ettim. Bu arada yoğurdu, yumurtanın sarısını, unu iyice çırpıp terbiyesini hazırlıyorum. Arkadaşlar, pirinçler kaynamaya başladı. 10 dakika sonra köfteleri ilave edeceğim. En son da tuzumuzu, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. En son tuzumuzu ilave edeceğim. Yoğurtlu, sütlü çorbalarda kesmesin diye tuzu en son ilave ediyoruz. Pirinçler 10 dakika pişti. Şimdi köftelerimizi ilave ediyorum. 10 dakika sonra çorbamız hazır. Terbiyesi için 2-3 kaşık da sıcak su ilave ediyorum. Şu an köfteler de pişti. Şimdi çorbamızın terbiyesini ilave ediyorum. Ara sıra karıştıralım ki topak olmasın. Harika oldu çorbamız. Bir 5 dakika sonra yağını ilave edeceğim. Sunumu hazırlayacağım. Bu arada yağımızı da hazırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağımızın altını yaktım. Yağımız ısındı. Nane ile tuzu da ilave ediyorum. Harika oldu. Ocağımızın altını kapattım. Tam kıvamında oldu çorbamız.
Mis gibi oldu. Terbiyeli misket çorbamız hazır. Tam kıvamında. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.